Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Kadıköy'ümüzün mihenk taşlarından biri olan Boğa heykelinin hikayesini anlatacağım. Ama anlatmadan önce şunu söylemekte fayda var. Boğa heykelinin tarihçesi hakkında birçok efsane bulunmakta. Bugün bunlardan birini paylaşacağız. Yani benim anlattığımdan başka rivayetleri de var. Rivayete göre Boğa heykeli 1864 yılında Fransa'nın başkenti, dünyanın en güzel şehirlerinden biri olan Paris'te yapılmıştır. Heykelin mimarının ismi Isidore Bonheure'dur. Yapıldığından beri çoğu yeri gezmiştir. Yani Boğa heykeli aslında seyyah bir heykel diyebiliriz bu konuda. Heykelin yapılış amacı ise Fransızların 1860'lı yıllarda Almanları yendikten sonra güç gösterisi yapmak istemeleridir. Yani heykel zaferin yansıması olarak yapılmış diyebiliriz. <clears throat> Vay be, gerçekten çok etkileyici. Ve hepimizin 8. sınıf inkılap derslerinden tanıdığı Alsace-Lorraine bölgesinde yapılmıştır. Yani bu da biraz boğa heykeline yakın, yakın hissettirdi beni. Şu anda hafiften ortaokul anılarına gittim. Neyse, konudan çok kopmayalım. Fransızların zaferi uzun sürmez ve 1870 yılında Almanlarla olan savaşlarını kaybederler. Ve böylece Alsace-Lorraine bölgesi ve doğal olarak Alsace-Lorraine bölgesinde olan boğa heykeli Almanların eline geçer. 1917 yılında Alman İmparator dostluklarından ötürü İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne boğa heykelini hediye eder ve böylece heykelin yeni adresi Enver Paşa'nın yanıdır. İşte bu andan itibaren heykelin yoğun bir seyahat yolculuğu başlıyor. İlk önce Enver Paşa'nın çiftliğine konan heykel burada 50 seneye yakın kalır. Beylerbeyi Sarayı'nın bahçesine konur. Oradan sonra ise Yıldız Sarayı'nın bahçesinde kendine yer bulur. Burada uzun süre durmayan boğanın yeni adresi Hilton Oteli'nin bahçesidir. Hala seyahati devam eden boğa, Lütfi Kırdan Kongre Merkezi'nin önüne konur. Buradan sonrasında ise Taksim'deki Gezi Parkı'na götürülür. Bu bilgi beni çok şaşırtmıştı çünkü hiç tahmin etmiyordum boğa heykelinin Taksim'deki Gezi Parkı'nda da bulunduğunu. Duyduğumda çok şaşırdım. Heykel adeta çoğu insandan fazla İstanbul'u gezmiştir. Boğa heykeli Kadıköy'e geldiğinde ilk adresi şu anki yeri değildir. İlk önce sahil kenarında olur. Sonra belediye binasının önüne konur. Burada da belli bir süre durduktan sonra boğa heykeli 1987 yılında halen bulunduğu Kadıköy Altıyol'a konur. Ve 1987 yılından itibaren hala boğa heykeli Kadıköy'ümüzde Altıyol meydanında bulunmaktadır. Evet, bu video birazcık daha kısa oldu diğer videolara nazaran. Bugün boğa heykelinin tarihçesini anlattık. Dediğim gibi bir sürü rivayet var. Biz bu rivayetten Bu rivayetler arasından bunu seçtik ve bunu size anlatmak istedik. Eğer videoyu beğenirseniz abone olup desteklerseniz çok mutlu oluruz. Mutlu hikayeler, mutlu insanlar.